dört D Kamu İşçileri T V kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bildiğiniz gibi günlerdir gündemimiz zamlar, zamlar ne olacak, kimler ne kadar zam alacak? Sağlık Bakanlığı'nda binlerce çalışan işçi var, bunlar da merak ediyor. Bununla ilgili Çağlar Durmaz bir tablo hazırlamıştı. Yalnız arkadaşlar şuradan şunu da söylemek istiyorum. Bu tabloda Çağlar Durmaz emek sarf ediyor, kendi ismini de oraya not alıyor. Ama sosyal medyada baktığım zaman arkadaşımızın ismini oradan silip normal tabloyu yayınlıyorlar. Bunlar yanlış olaylardır arkadaşlar. Sonuçta bir emek var. Bu tabloyu hazırlamak kolay değil. Bu hesaplamaları yapmak kolay değil. Bu açıdan da ben Çağlar Durmaz'a teşekkür ediyorum. Zaman zaman Çağlar Durmaz'ın paylaşımlarından ben de faydalanıyorum. Şimdi hep beraber bakalım arkadaşlar. Brüt iki yüz bir T L altmış altı kuruş olacak zamlarla beraber. Yemek on dokuz T L on altı kuruş günlük. Yol on bir T L yirmi kuruş. Hizmet primi sekiz yüz on iki T L altmış dokuz kuruş. Arkadaşlar bildiğiniz gibi Sağlık Bakanlığı'nda yüzde on üç hizmet primi var. Bu nadir olsa da bazı kurumlarda var. Yeni toplu iş sözleşmesi yapılmış kurumların hiçbirinde yok. Sosyal yardım arkadaşlar altı yüz yirmi yedi T L. Gün otuz bir gün brüt olarak altı bin iki yüz elli bir T L. Aylık vergi matrahı altı bin dokuz yüz kırk iki T L. Toplam brüt sekiz bin yüz kırk beş T L doksan dokuz kuruş. Yemek brüt dört yüz yirmi bir T L elli iki kuruş. Yol brüt iki yüz kırk altı T L kırk kuruş. Hizmet primi bakın burada arkadaşlar yüzde on üç sekiz yüz on iki T L altmış dokuz kuruş. Vergi oranı yüzde on beş. Yine burada vergiden muaf olan bir kısım olduğu için toplam gelir vergisi dört yüz üç T L. Damga vergisi yirmi beş T L elli iki kuruş. Burada bin yüz kırk T L kırk dört kuruş. İşsizlik sigortası payı seksen bir T L kırk altı kuruş. Bakın arkadaşlar burada Çağlar Durmaz yazan yeri bazı arkadaşlar kapatıp direkt tabloyu paylaşmışlar. Bu yanlıştır arkadaşlar. B E S kesintisi var iki yüz kırk dört T L otuz sekiz kuruş. Aidat iki yüz bir T L altmış altı kuruş arkadaşlar. Net ödenen altı bin beş yüz on üç T L yetmiş dört kuruş. B E S olan net altı bin iki yüz altmış dokuz T L otuz altı kuruş. Arkadaşlar bu bazı yerlerde bu şey yok, hizmet primi. Hizmet primi olmayan yerlerde de altı bin T L gibi bir fiyat yapıyor. Tekrardan tabloyu hazırlayan Çağlar Durmaz'a teşekkür ediyorum. Hepiniz kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.